Dikkatsiz sürücülerle dolu. İstanbul'da bir otomobil sürücüsü son anda şerit değiştirince kendi yolunda giden motosikletliye çarptı. Devrilen motosikletin sürücüsü arkadan gelen aracın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Ona çarpan kişi ise kayıplara karıştı.
Mobese kameraları hem bir vicdansızlığı hem de mucize kurtuluşu kaydetti. Motosiklete çarpan araç sürücüsü kaçtı. Motosikletli gençse arkadan gelen otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuldu.
Sağa girecekti. Normal ben yine hızımla devam ediyordum.
Kaza İstanbul Avcılar'da E5 karayolunda yaşandı. Bu aracın sürücüsü son anda karar değiştirdi. Sağa girecekken sola doğru kırdı direksiyonu.
Beni direkt ana caddeye attı.
Motosiklet sürücüsü yerde sürüklenmeye başladı. Arkadan gelen aracın altında kalacaktı ki sürücü son bir hamle yaptı. Yanındaki araca çarptı.
Arkamda bir araba vardı, beyaz araba. Onun tam tekerleğine düştüm. Önüne yuvarlanıyorum. O sırada kafamı çarptı tampon.
Ölümden dönen Katipoğlu kendisine çarpan aracın sürücüsünü ve olayın şahitlerini arıyor.
İş kazalarında Avrupa